Hanımefendiler, beyefendiler, turnike muhteşem konuklarıyla, sanatçılarıyla devam ediyor. Şimdi köprüden önce son çıkış. Burada e, birinci belli olacak artık. Arabaya hangi masayla yarışacağız? O belli olacak.
Biz tabii ki.
Masadan da bir kişi çıkacak buraya araba için.
Evet.
Ama işte bu e, soru bölümünde yanlış yanıt verirseniz yirmi beş puan karşı tarafa gidiyor. Ona göre.
Aa, yanlış söyle bu, ne olur Morgül.
Puanlara bakalım şimdi. Şu ana kadarki toplam
Ama ben bağış yapacağım ya okula.
Ben de bağış yapacağım.
puanlar.
Onun için.
Gelsin bakalım.
Ben de Bülbül'e vereceğim.
Bana ver.
Mavi masa dört yüz doksan.
Bravo!
Arada on puan var.
Bravo!
Turanj masa beş yüz.
Bravo.
Aa, ben dedim eşitlendik diye.
Sorular gelsin.
Eşitlendik.
Belçika'da okuyor. Bitti mi okul?
Bitti.
Okul bitti. Neyi bitirdin?
Ee, yüksek lisans su mühendisliği.
Yüksek lisans ne üzerine oluyor?
Su mühendisliği. Ee, sürdürülebilirlik, çevre mühendisliği.
Yüksek lisans bizde bir şeyi bitirince.
Öyle söyleyeyim.
Ha, çevre mühendisi. Ha, ne kadar popüler bir meslek değil mi şu anda?
Hı hı. Evet, evet.
Evet. Getirdi.
Gerçekten ben.
Eh. Eh. Son sorular geldi arkadaşlar. Teşekkürler. Sizden ricam seçenekleri soracağım. Soruyu sorduktan sonra basın. Tamam mı?
Öyle mi? Tamam peki.
Lütfen. Şıracı, turşucu. Soru. Deyime göre bozacının şahidi kim? Murat.
Şıracı. Şıracı.
Şıracı.
Aa! Bravo.
Sıra sende.
Dikkat, sıra.
Bas.
Kim basacak? İki numaralı yarışmacılar. Önce seçenekler.
Evet.
At, eşek. Soru geliyor. Hangisi hem hayvan hem... Kim bastı?
Ben.
O bastı.
Ne?
Hangisi hayvan?
Evet.
Efendim hayvan olduğunu söyleyeyim ben.
Hem hayvan hem bir şey diyor.
Ayı.
Hayır, hem hayvan hem
Ayı.
E, hayvan demediniz mi?
devamını duymadık ki işte.
Soruyu dinlediniz mi?
Hayır, sorunun sonu
Dinledim.
Ne?
gelmedi.
Hayvan dediniz.
Hem hayvan hem bir şeydi ama onu müsaade etmedi.
E, dinlemediniz ki soruyu. Soruyu dinlemeden basıyorsunuz.
Anladım.
Ne? Cevap ver o zaman. Bastın. Cevap ver.
At.
At.
Evet.
yirmi beş puan oraya gitti.
Gitti, yandı. Ne yapalım?
Ben de taşıyan bir şey taşımacı, taşımacı ya eşek.
Olmadı, evet.
Onu soracaktı.
Aa evet.
Bunun doğru yanıtı eşek.
Hem binilen hem taşıyan diyecek. Eşek.
Hem hayvan hem de askı, değil mi?
Evet.
Eee, eşekti.
Dikkat! Seçenekler geliyor. Üç numaralı yarışmacılar. Soruyu lütfen bekleyin ondan sonra. Yoksa puanı diğer o tarafa vereceğim.
Tamam.
Beklemeyeceğim bile karavanayı. Tencere çaydanlık. Atasözüne göre hangisinin dibi kara? Turanj.
Tencere.
Bravo.
Bravo, bravo.
Çok iyi.
Evet.
Yok, bastım da geç kaldım.
Çak yavrum.
Dört numaralı yarışmacılar. Seçenekler.
Hemen geliyoruz. Ben
Göz, akıl. Hangisinin kalması nazar değmesine yorulur?
Göz.
Göz, bravo.
Bastım ben. Bastım ya.
Bir numaralara geçtik Murat. Sorunun seçenekleri. Palyaço Recep, animatör Recep. Bu hatayı sen de mi yaptın?
Çünkü seyrettim.
Soru ne ama?
Ben anlarım.
yirmi beş puan bize verir misiniz lütfen?
Soruyu bekleyin.
Recep'i soruyor.
Soruyu bekleyin Recep. Kim basacak?
Peki.
Hangisi Recep Bülbülses'in hayatını anlatan film?
Ben izledim çünkü.
Aa.
Tabii. Ama Recep çok...
Belgeseli mi var onun?
Daha filmi var. Recep'in çok güzel sesi var. Ona ne, ne çalışmalar yapıldı bugüne kadar.
Aa.
O un kapanında onun yaşadığı dramı hiç kimse yaşamadı.
Ben nasıl bilmiyorum?
Ve bu dram film haline getirildi. Siz izlemediniz mi?
Azıcık bahset, vallahi dinlemedim.
Bak e, şimdi insanları hani renkleriyle, yetenek renkleriyle insanları gülümsetmeye çalışıyor e, Recep Bülbülses, ama aslında içi kan ağlayan bir insan. O yüzden e, palyaçolar vardır ya, insanları güldürürler ama iç dünyalarında hep ağlarlar.
Geride
Hani rahmetli Nejat Uygur'un canlandırdığı tiplemeler gibi. Recep Bülbülses de e, bence e, o içi kan ağlayan, insanları güldürmeye çalışan neşeli palyaço.
Palyaço Recep.
Evet. Evet.
Palyaço Recep.
Neyse hızlı bas.